Evet arkadaşlar. Araç yıkama makinası var. Yeni aldım. Size tanıtayım. 1 milyar. Şöyle kitapçığı var. Şu hortum var. Ya ben bu hortumdan memnun kalmadım. Şöyle bir tane Bauhaus'tan aldım. Metresi 5 lira 10 lira falan bir şeydi ama sapasağlam. Şöyle aksesuarlar var. Şu köpük koyma yeri. Şarj etme yeri. Şu batarya. Şu da canavar. Taktıktan sonra ses geliyor zaten.
Hey, doktora.
Çantamızı kapatalım. Makine şu. Aksesuarlarını açıyorum. Ben size diğer hortumdan göstereceğim. Hortumun bir ucuna şunu takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çıkıyor. Zaten çok basit. Diğer hortumun uç kısmına da şöyle. Nerede filtre? Şu filtre.
Ne oldu baba?
Suya çökmesi isterseniz kolaylık olsun diye ben şöyle kurşun koydum. Taşla bağlayabilirsiniz. Şarjı taktığınızda kırmızı yanıyor. Batarya boş olduğu zaman. Dolduğu zaman yeşil yanıyor. Aşağı yukarı 45 dakika ile 1 saat arası doluyor. Bataryayı ben kullandım zaten bu cihazı. Bu ikinci cihazım.
Efendim?
İkinci cihazım. Motorun şurasındaki parçaları kırıldı, bilyeler.
Şunlar başlık. Biri tazikli atıyor. Diğeri şöyle söyleyeyim, saçarak atıyor. Yanlışım yoksa ben kırmızıyı kullanıyordum. Zaten taktığımda çıkıyor. Şöyle burayı çekerek bunu da çektiğimde çıkıyor. Emniyetinden. Geri takmak isterseniz şu sesi duymanız lazım zaten.
Hey.
Hemen yuvasına oturuyor.
Baba.
Bunu da isterseniz şu başlığı sökün. Bunu da buraya takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Buradan su gelecek. Hortuma takarak şöyle göstereyim. Bunu aşağıya çekerek yuvasına oturarak ve şu an oturdu zaten. Çok kolay hemen kullanışı. Şu hortumla işimiz yok şu anlık. Şu makine, şu kitapçık. Bunlar aksesuarları.
Baba. Baba yine nerede? Baba yine var.
Aksesuarları onlar. Köpük kullanımı o kadar sağlıklı değil.
Baba. Hayır.
Köpük kullanımı o kadar sağlıklı değil. Ama şu hortumu mutlaka alın. Çok güzel. Kırılması falan yok. Ben 10 metre almıştım. İsterseniz şimdi de ne kadar tazikli atıyor ona bakalım beraber. Şu üstüne dursun. Çık oğlum.
Hadi baba. Fotoğrafı sonra.
Şu masamız var. Çatı katı olduğu için.
Baba bu Baba bu atı. Baba neler bunu? Yani nerede? Nerede?
Evet, onun içine koy oğlum. Şunu çevirerek çıkıyor.
Baba yorum bana.
Şunu dolduruyoruz.
Bu da sana.
Su da doldurabiliriz isterseniz.
Baba yani nerede? İso.
Yardım et. Tamam. Şimdi getiriyoruz bunu oğlum.
Baba yorum bana hadi.
Bunu köpük olduğunu düşünün.
Baba Allah.
Çünkü oğlum hepsini bitirmiş. Şurada emniyeti var.
İşte bu.
Orayı evet. Şimdi hortumdan su gelmesini bekliyoruz. Evet, şu an hortumdan su geldi. Şuradan hortumun suyu. Su dolana kadar maalesef hemen gelmiyor. Bu köpüklü içinde şu an normal su olduğu için şey yapmıyor.
Baba bana bana.
Tazikli yani köpük çıkartmaz. Normal sulu tazikli.
Bana.
Çık oğlum bir dakika.
Bana bana bana.
Ah, buyur oğlum. Bekle bir dakika. Bekle. Ben şu parçaları alayım. Tamam, kaldır hafiften. Evet, şöyle normalde. Yani rahat rahat arabanızı yıkayabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, aslında makinenin içindeki şu parça olmasa, yani çabuk kırılmasa daha iyi olur. Ben çünkü 6 defa kullandım, hemen bozuldu. Yani ama makine sağlam, yani rahat rahat görüyorsunuz zaten hemen kiri pası çıkartıyor. Bu da ucunda daha şu an başlık yok. Bakın şu an normal köpük şeyini çıkartıyoruz. Şu beyazını deneyelim. Ne kadar tazyikli düşecek. Oğlum suyu şeyini çıkartma, o kalsın içinde. Bakın bu. Şu an hortumunu çıkartıyor. Oğlum çıkartma bir dakika. Bakın. Oğlum çıkartma, bekle. Bakın. Oğlum çıkartma. Evet. Hemen geliyor zaten. Şu şöyle gösterelim. Bakın. Bakın. Rahat rahat. Her yeri yıkayabiliyorsunuz. Hortumu uzun alın bence. Hortumu uzun alın. Yani. Bakın mesela cam. Yani arkadaşlar tavsiye ederim ama hortumunu mutlaka değiştirin. Hortumu mutlaka değiştirin.